Şükür kavuşturana.
Nedir senin niyetin?
Niyetimiz hayırlı. Hadi yürü.
E konuşmanı bekliyorum.
Bırak bu havaları. Sana sür dedim, sür.
Böyle iyi. Hadi uzatma da. Ne söyleyeceksen söyle. Seni bilmem ama benim zamanım çok değerli. Böyle boş işlerle uğraşamam. Eğer söyleyecek bir şeyin yoksa aşağı in.
Bırak lafebeliği yapmayı da bana cevap ver. Hani Hicran bundan sonra sizin konakta kalacaktı? Ne oldu? Neden yalan söyledin?
E sen her şeyi yanlış anlamışsın. Sana soru sorabilirsin dediğimi hatırlamıyorum. Ama tam da tahmin ettiğim gibi. Seninle aynı dili konuşmamız mümkün değil. Ne yapalım biliyor musun? Sen bir düşün. Sen kimsin? Ve bana hesap sorma yanılgısına nasıl düştün?
Ben Hicran'ın kocasıyım, kocası.
Eski kocası. Peki ben kimim biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi? Çünkü bilseydin, benim hakkımda en ufak bir fikrin olsaydı, bana bu hadsizliği yapmayı aklının ucundan bile geçirmezsin.
Ya bırak tatava yapmayı. Ben senin gibi efelenenleri çok gördüm, çok. Hepsinin sonu da aynı oldu. Anlayacağın bu defa sağlam kayaya çarptın Emre Aksoy.
Gel pis pis. Gel pis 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 pis. Gel. Oo, bebek.
Neydi bu şimdi? Neyin şovunu yapıyorsun?
E dediğin kadar sağlam kaya mısın bir bakalım dedim. Bana bak. Bir daha boyundan büyük laflar etme. Yapamayacağın şeyler için hiç kimseyi tehdit etme.
Biraz daha ileri gidersen neler yapabileceğimi de görürsün.
Peki. Madem marifetlerini göstermekte bu kadar isteklisin, sen bilirsin. Ama şunu unutma. Gerçekten güçlü insan düşmanını tehdit etmeye gereksiniminde bulunmaz. Gider düşmanın açığını arar, bulur. Ondan sonra hiç beklemediği anda, hiç beklemediği bir zamanda indirir darbesini. Bana bunu yapmak zorunda bırakma. Bir daha seni ne ailemin, ne evimin, ne de kızımın yanında görmeyeceğim. Anlaşıldı mı? Yoksa seni o çıktığın deliğe geri tıkarım. Ve bunu hiç uğraşmadan tek bir telefonumla yaparım. Defol git şimdi.
Gidiyorum. Ama şimdilik. En yakın zamanda yeniden görüşeceğiz.
Bedelini ödemeye hazırsan buyur gel. Yolu biliyorsun.
Yemeğe yetişemedim ama birlikte meyve yiyelim dedim.
Sağ ol kızım. Ee, sen nasılsın? O Soner denilen adam rahatsız ediyor mu seni hala?
Hiç vazgeçmiyor. Vazgeçecek gibi de değil. Sürekli tedirgin, diken üstünde yaşamaktan çok yoruldum Derviş amca. Kendim için korkmuyorum. Ben o pisliğin nelerine göğüs gerdim, nelerine katlandım. Yine karşısında dimdik dururum. Ama amacına ulaşamayıp daha çok hırslanıp Meleğe zarar verir diye çok korkuyorum.
Sırf bu yüzden istifa etmek istedim bugün. Ama Emre Bey izin vermedi. Ben Meleğe de size de zarar gelmesine asla izin vermem dedi.
Senin patronun yürekli adammış. Pabuç bırakmamış o çapulsuza.
İşe gelip giderken Soner'le karşılaşmayayım diye birkaç gündür Emre Bey bırakıyor beni eve. Ama bu durum beni biraz rahatsız ediyor. Çok mahcup oluyorum.
İyiliğin mahcubiyeti olmaz kızım. Sen elinden geldiğinde nasılının içini sormadan nasıl başkalarına yardım ediyorsan Emre Bey de sana bunu yapıyor.
Yani haklısın tabii ama iyi niyeti yüzünden zarar görebilirler. Gönlüm ne Meleği bırakmaya el veriyor, ne de Soner yüzünden onları tehlikeye atmaya.
Sen daima iyiyi düşün. İyiyi çağır kızım.
Senin bu nişanlın hiç rahat durmuyor. Eğer akıllı olmazsa bunun bedelini çok fena ödeyecek. Haberin olsun.
Ne diyorsun sen be? Ne saçmalıyorsun? Emre'den uzak duracaksın. Emre'nin kılına zarar gelirse anlaşma biter.
Ne anlaşması lan? Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ne zaman sana ihtiyaç olsa ortalıktan kayboluyorsun.
Ben elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Yapmıyorsun Yeliz Hanım. Yapmıyorsun. Ama ben seni ne yapmaya çalıştığının gayet farkındayım. Elim kirlenmesin diye maşanın ucundan ucundan tutuyorsun. Ama bitti. Bu saatten sonra da bana yardım etmezsen bugüne kadar yaptığımız her şeyi o çok sevdiğin Emre'ye bir bir anlatırım.
Tamam, tamam sakin ol. Biz düşman değiliz, unutma. Çıkar ortağıyız. Öfkene yenik düşüp bir hata yaparsan kaybederiz. Emre çok güçlü bir adam. İstediği an şartta tahliyeni yakar, kendini hapiste bulursun. Emre'ye belli etmeden yapacaksın ne yapacaksan. Şimdi kulağını aç ve beni iyi dinle. Taktik değiştiriyoruz.